Selçuk Üniversitesi Gönül Dağı dizisi oyuncularını konuk etti. İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen söyleşi, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi. İlk olarak yapımcı Ferhat Eşsiz dizinin çıkış noktasını anlattı.
Hani örfümüzü, adetimizi, çünkü çok keskin bir yerde. Yani nasıl anlatırsak bizim neslimize öyle gidiyor. Yani onu biz ileriye taşımanın köprüsü olma yolunda bir heyecanımız vardı. Dolayısıyla da işte ilk çıkış hikayesi İç Anadolu'da bir proje, bizi bize anlatan.
Senarist Ali Asaf Elmas da projenin amacı hakkında bilgi verdi.
Ülkemizde böyle kıyıda köşede kalmış yetenekleri cesaretlendirmek, ülkenin teknoloji hamlesini desteklemek, en azından tabii ki de yani bu bir televizyon dizisiyle olacak bir şey değil ama onları yüreklendirmek, bu sadece teknoloji alanında da değil. Yani işte güzel türkü söyleyen birisi çıksın türkü söylesin, ne bileyim güzel yazan birisi çıksın yazsın, ne bileyim Hacivat Karagöz oynatan birisi çıksın bunu devam ettirsin. Yani biraz kültürümüze dair insanımızı cesaretlendirmek istedik.
Dizide Gülsüm öğretmen karakterini oynayan Ulviye Karaca da öğrencilere seslendi.
Bu cumhuriyete, bu ülkeye öğrendiklerinizi aktaracaksınız. Öğrenmek, öğretmek çok değerli kavramlar bunlar.
Oyuncu Feyza Işık, İletişim Fakültesi'nin 30. yılını kutlayarak öğrencilere başarılar diledi. Etkinlikte yapımcı Ferhat Eşsiz, senarist Ali Asaf Elmas, oyuncular Hüseyin Sevimli, Feyza Işık, Ulviye Karaca, Ege Aydan, Eser Eyüpoğlu öğrencilerin sorularını cevaplandırdı. Programın sonunda söyleşiye konuşmacı olarak katılım sağlayan Gönül Dağı dizisinin oyuncularına hediye ve plaket verildi. Programın sonunda üniversite televizyonunu gezen dizi oyuncuları, Radyo Üniversitesi'nde yayınlanan Misafir Odası programına da konuk oldu.